Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Murder Mystery iki oynuyoruz. Yani katil. İsterseniz hemen başlayalım. İlk Innocent olarak başladım. Ben bu oyunu çok oynuyordum eskiden. Yani böyle bir kanalım olmadan. Ben bir ateşli bıçağı takmak istiyorum. Heh, böyle daha güzel. E, ilk önce Innocent'iz. Katil olan e, herkesi öldür öldürüyor. Şerif de katili bulup onu vurmaya çalışıyor. Şerif e, başka birini vurarsa, yani Innocent'i vurarsa, yani masum, onu vurarsa ölüyor. Biz de silahını alıp katili vurabiliyoruz. Bakalım etrafı gezelim. Saklanma yerlerimi hepsini ezbere bildiğim için e, size de göstereceğim. Şu çocuktan ben bir kıllandım. Ben bir geri gideyim. Bu çocuk çok tekin yer, tekin birisi değil. Şu çocuktan da kıllandım. Ben herkesten kıllanıyorum ya. Yarın e, Tycoon videosu gelecek. Bunu da söyleyelim. Karakterimi de değiştirdim. Bence güzel oldu. Artık hep karakterle oyunları oynayacağız. Bence güzel. Bak şu çocuk olabilir bak. Bak. Rahat takıl rahat takılıyor. Neyse. Bence de o. Şu yukarıda gördüğümüzde X P. Yerdeki paralar da bize artı bir coin veriyor. Bende de şimdi elit elit bıçağı var. Elit değilim. Adamdan almıştım. O bende hala daha var. Bir yıldır falan. Bak şu, kesin şu çocuk ha. Kesin o çocuk. Shop'a bakalım. Yani shop'u ben biliyorum da sizin için. Bu kadar param olmuş. Powers'lardan bu kadarını aldım. Ve efektlerden de bu kadarını aldım. Bunlar bak Cem için Robux istiyoruz. Robux da bizde olmadığı için e, alamadık. Bunlar çok para. Buradan da e, bin liraya bin liraya ya da yüz ceme istediğimiz kutuları açabiliyoruz. Bu da bu, bu da kutu açmamıza yarıyor. Bak burada yanda bir tane anahtar diyor. Evet. Katil hala da ortaya çıkmadı. Allah Allah. Ben şimdi katil olsaydım kesin herkesi öldürmüştüm. Bak şu çocuk çok garip takılıyor ya. Kesin o bak. Niye durdu orada? Bir şey yapacak o. Aynen bir şey yaptı o. Bak bir ateş sesi geldi. Bir tane ateş sesi geldi. Bak şu çocuk şerifmiş. Gördüğünüz üzere o çocuk şerif. Elinde zaten tabancası var. Bak şerif atıyorum şu çocuğu vurarsa. Aa bak bu kız, bu kız da güzel. Şerif yanlış kişiye vurarsa hapı yuttu demek. Ölüyor. Heh, bak size saklanma yerleri. Bir burası var.
Burası da var. Sonra lavabonun içi var. Burası. Başka e, bir yer daha. Şurayı bug'la buraya girebiliyorsunuz ama e, böyle çok uğraştırıyor sizi. Hiç denemeyin bence. Şerif şu an ateş ediyor. Rastgele bir ihtimal. Katil kim acaba? Dur. Şimdi açıklanacak. Ve bitti gördüğünüz gibi. Müzik de çalıyor. Acaba kimdi? Çok merak ettim. Musa Play. Ha, ben demiştim ya hani bu adam rahat takılma çabaları falan var demiştim ya, işte o adammış. He, isterseniz inventörüme de bakın. Bir tane uzay, uzay bıça uzay bıçağım var. Bir tane elektrik bıçağım. Bir, bir işte bunlar var. Bak burada da kaç Robux'a hiç bakmadım. dört yüz yetmiş beş Robux'a radyo, beş yüz Robux'a da elektrik var. Heh, efektlerim bunlar. Powers'larım bunlar. Bunlar da oyuncaklarım yani şu, şunlar, emotes'lar. Emotes tıslar, ben tıslamam gibi. Yani innocent olduk. yüzde altı şansla innocent. Bir katil yapsaydı iyi, iyi olurdu da yapmadı. Şuradan hemen çıkalım. Bakalım başka hmm, katil var mı? Şu an bıçağını çıkaran hiç kimse yok. Tamam, güzel güzel. Aha aha, o çocuk katil, o çocuk, gördüm gördüm. Öldürme öldürme öldürme. İstemiyorum, öldürme. Buranın şerifi yok mu? Şerif beyefendi. Bak o çocuk katil, o çocuk. O çocuk, o çocuk. Bu çocuk değil bak. Bu, bu çocuk. O çocuk katil, o çocuk katil, o çocuk katil. O çocuk katil. Vursana, sen misin şerif? Sen de değilsin. Şerif kim? Şerifi bilen varsa söylesin. Şu da beni sanıyor herhalde katil. Sürekli peşimde geziyor. Bakalım benim levelim kaçtı be? Ha, üç yüz on yedi levelim. Ben bayağı oynadığım biliyorum bu oyunu. Yani birazcık oynuyorum işte. Bir, iki üç defa katil olup videoyu da kapatırız. Bence öyle yapalım. Ama abone olmayı da unutmayın ha. Şu an Şerif kim ya? Sen misin? Şş. Zenci çocuk sen misin? Sen misin? Sen de değilsin. Bak şu Bacon katil, şu Bacon. Ya Şerif kim?
Ya şu Bacon katil diyorum, bana inanmıyorlar ya. Allah Allah. Biz chat'e de yazalım. Yazmışlar zaten, ben de yazacağım. Benim nedense bloklandı, neyse. Anlar onlar. O, o Bacon'dan kaçacağız bak. Sağ solu belli olmaz o Bacon'ın. Bak gördünüz mü? Bak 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 bak. İyi ki kaçmışım. Şerif misin oğlum sen? Oğlum şerifse söyle. Şerifse söyle. Bak eğlenelim mi adamla? Gel. Gel koçum gel gel. Hah, bak şerif sıkıyor. Şerif sıkıyor. Hadi. Hadi şerif. Lan hiç kimse hiç kimseye ateş etmiyor ki. Lan kim şerif be? Ben de hala böyle olaylar oluyor. Ben de hala gülüyorum. Ne yüzsüz biriyim. Ben altın toplayacağım vallahi sizle hiç. Ne şerif vuruyor ne katil kesiyor. Hiç uğraşılmaz ya. Baksana da şerif bu herhalde kesin diye bilgi veremem. Bak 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 bak. Oradan birisinin gelmesini bekliyormuş. Kim mi şerif? Bu muymuş? Who's a player? Ya ben ya çocuk bilmiyor. Büyük ihtimal oyunu bilmiyor çocuk. Yani bilmiyordur diye umuyorum. Yani bu buradakilerin pek iyi oynadığını zannetmiyorum. Baksana. Sadece şu çocuk var. Bakalım profiline. Oo, çocuğun bir sürü silahı var. Güzelmiş bu çocuk. Oo, bir tane de bizimkine benzer bir tane kılıcı var. Tamam, güzel güzel. Bakalım diğerkinde ne olacağız? Ya üf, innocent innocent innocent. Ne innocentmiş arkadaş. Bence şöyle yapalım. Ee, ben murder, murder olunca şey yapalım. Innocent'leri size göstermeyeyim. Murder olunca direkt e, oynarız. Ne dersiniz? Bence de olur. Evet, sonunda artık katil oldum. Ve ninja perk'üm yok. Olsun olsun.
Lay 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 lay. Heh. Evet, bu adamı da öldürdük. Bence çok güzel gittiğimi düşünüyorum. Hiç kimse benim katil olduğumu bilmiyor şu an. Evet. Bakalım buralarda bazen tek adam oluyor. Ben şimdi teker teker gitmek istiyorum. Evet, bunları hemen tak tak geçiriyorum. Bak o kadar da olmaz artık. Öküz müsünüz lan siz. Yetti canıma. Çat tak etti lan canıma. Allah Allah. Heh, sonunda ya. Hadi artık videoyu kapat.